Evet, Fatma Hulusi'nin evine geldim. Onların güzel bir kedisi olduğunu duydum. Gidip bakalım bakalım neredeymiş bu kedi? Kedicik neredesin? Tengene, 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 tengene. Kedicik gel bakalım buraya. Aa, ne güzel bir kedi bu ya. Ne kadar tatlıymış. Gel bakalım kedicik, gel gel. Aa, tengene, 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 tengene. Gel bakalım, gel kucağıma gel. Ay, pamuk gibi, ne kadar güzel bir kedi ya. Ben bunu hemen götürmem lazım. Evime götüreyim en iyisi, ben bunu evde seveyim. Kimsecikler duymadan hemen kaçırayım ben bunu. Hadi bakalım kedicik, hadi gel gidelim. Hadi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz. Hadi tengene, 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 tengene. Ha, şu kapıyı açayım hemen. Ha. Duman. Neredesin Duman? Aa, nereye gitti bu kedi ya? Duman neredesin? Allah Allah, gideyim Ahmet'e sorayım, o biliyor mu acaba nerede olduğunu? Ahmet. Dumanı gördün mü? Dumanı bulamadım.
Duman odada değil mi odada?
Hayır yok ya.
Balkona bak. Ben görmedim, ben de görmedim.
Fatma sen gördün mü? Fatma sen gördün mü Dumanı?
Görmedim anne. Nerede?
Anneciğim bulamadım, Duman nerede?
Ya buralarda yine bir yerlere girmiştir ya.
Ya yok yok, her yere baktım.
İyice bak, git Fatma'yla iyice bak bakalım.
Yok bak yuvasında da yok.
Gel arayalım biraz daha.
Şu odasında da yok.
Mutfağa baktık mı? Duman, Duman neredesin?
Burada da yok.
Yok değil mi burada da? Allah Allah, nereye gitti ya? Limona soralım mı?
Sen gördün mü? Limon gördün mü? Gördün mü şeyi? Dumanı.
Limon, ne yapıyorsun? Dumanı gördün mü? Söyle bakalım. Hayır görmedim. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Ha, görmemiş ya bu da. Aa, sesi duyuyor musun Fatma? Bir yerde sesler geliyor. Dumanın sesi geliyor.
Evet.
Ay nerede geliyor acaba? Duman neredesin? Ahmet sesleri duydun mu?
Buradan bir yerden geliyor da. Nereden geliyor? Ben de duydum ama.
Aa, nereden geliyor acaba ya? Şunlar altına mı girdi?
Bak kızım.
Kanepenin altında mı yoksa?
Burada da değil.
Allah Allah.
Anne bunun altında delik var. Oraya girmiş mi peki?
Yok, orada da yok.
Allah Allah. Allah Allah. Nereden geliyor?
Ne yapacağız? Kedimiz yok.
Anne duman yoksa kaçırdılar mı?
Yok ya, kim kaçıracak?
Aa, Ahmet olabilir.
Yok, kim kaçıracak bunları?
Ya kapı sesi duymuştum.
Niye bakmadın o zaman ya?
Ya ben siz sanmıştım, ne bileyim.
Allah Allah.
Yoksa Duman'ı kim kaçırmış olabilir ya?
Yok yok, nerede bu duman, yok yok.
Düşünelim bakalım kim kaçırdı?
Anne burada kart var.
Ne kağıdı?
Bak bakalım anneciğim neymiş?
Tengene ben kedinizi kaçırdım. Gittim diyor.
Nasıl, ne yapacağız şimdi biz?
Aa, tengeni kaçırmış.
Ha, burada yazıyor.
Ah yaramaz tenge.
Nasıl yapacağız?
Görüyor musun?
Nasıl kurtaracağız onu? Tengeneyi kandırmamızın bir yolunu bulmamız lazım.
Evet, buraya eve çekmemiz lazım onu. Nasıl çekebiliriz?
Bizim kuşumuzu da oraya koyalım. Onu da çalmaya gelsin. Ondan sonra yakalayalım.
Evet, doğru. Hadi.
Tamam.
Evet evet, doğru diyorsun. Hadi bakalım limonu da koyalım oraya.
Benim var.
Kızım limonu al. Oraya koy. Biz de buraya saklanalım mutfağa, izleyelim buradan.
Gel bakalım Fatma.
Koydum.
Bu şuraya içeri koyacaksın. İçeri içeri. İçeri koyacağız.
Niye geliyor tengene?
Tam ortasına koy evin.
Tamam. Şimdi limon da öterse sesini duyar gelir. Kesin gelir yani, değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım bekleyelim.
Gel saklanalım. Gel gel.
Hadi. Evet, yine ben geldim. Bu sefer de kuş sesi duydum ya. Bu evde kesin kuş var. Evet, gel bakalım. Gelin bakalım arkadaşlar. Evet. Aa, gerçekten burada kuş var. Ben ne dedim ya? Doğru çıktı tahminlerim. Evet. Evet, bu kuşu da götürelim. Kedimizin yanına koyalım.
Ya yakaladık işte burada tengene.
Aa!
Sen mi alıyordun kuşumuzu? Bırak kuşu.
Ya nerede çıktınız siz ya? Aa!
Hemen bayıltayım bunu. Evet.
Aa, ne oldu bana ya? Aa!
Kalk.
Ya sen ne sıktı böyle beni bayılttı.
Nerede kedimiz? Kedimiz nerede?
Kediyi sakladım, sakladım kediyi.
Hemen getir, hemen getir.
Tamam tamam getireceğim, bırak getireyim tamam.
Tamam hadi bekliyorum. Hadi.
Tamam ya, tamam getiriyorum tamam. Çok korktum. Eve gideyim de kediyi getireyim ya buraya. Alın getirdim işte kedinizi ya. Alın alın.
Bir daha böyle şeyler, yaramazlıklar yapma. Bırak kedimizi.
Tamam ya, tamam yapmam ama çok tatlı bir kedi, dayanamadım götürdüm.
Bırak.
İyi şuraya bırakayım, azıcık seveyim mi?
Tamam sev, bir daha da gelme.
Biraz seveyim ya, ne olacak, biraz seveyim. Bunun adı ne?
Duman.
Duman. Ay ismi de çok güzelmiş ya Duman. Gel bakalım gel, biraz seveyim de gideceğim gel. Aa, çok tatlı ya, yumuşacık. Limon da seveyim biraz.
Bırak limonu, limonu bırak.
Evet kuşunuz da çok güzel ya.
Tamam bu kadar yeter, çık. Gel.
Tamam gidiyorum, hadi bay bay.
Çık çık çık.
Azıcık da dursaydım keşke ya. Değil mi? Hemen kovuyorsunuz.
Çık. Allah Allah. Bu ne ya?